yüz altmış dokuz yıllık mı ne bir İskenderci var. Dededen dedeye, dededen dedeye, onların da oğullarına kalmış. Üç kardeş İskenderoğulları.
İskenderoğulları.
Hikayelerini okuduk. Efsane. Üçü farklı dükkan açmış, kavga etmişler falan böyle. Ayrılmışlar yani işleri. Ee, inanamazsınız beyler. Herhalde bir yüz kişi falan sıra vardı dükkanın önünde. Yani ne oluyoruz biz dedik. Düz yol böyle kaldırım, yüz kişi sıra var bir tarafta, ekmek kuyruğu gibi. İskender yemek için bekliyorlar orada. Tabii çok farklıydı tadı, biz de yedik de. Ona işte hedonik adaptasyon deniyor. İnsan hayatta daha yüksek bir şeye alıştığında, daha düşüğüne geldiğinde tad alamıyor. Tad alma eşiği yukarıya çıkmış oluyor. Yaşam standartı yükselmiş oluyor. Mesela ben midyeyi İzmir'de yemiştim. Diğer midyeleri hep eh deyip yiyorum ama gene yani sevdiğim için yiyorum ama İzmir'de yemek istiyorum mesela.
Sektöre hoş geldin.
İskender'de evet, Bursa'da yenir. Aslında bizim e, dertlerimiz, mutluluklarımız da böyle. Nedir mesela işte okulu en büyük derdin, yani hayattaki en büyük derdin şu olsun. Paint time mi çizsem ben size? Bir dakika.
Evet abi.
Hayda.
Ay geliyor geliyor.
Paint time.
Paint time, paint time, paint time, sadness.
P P P paint time. Paint time.
Evet.
Heyecandan.
Şimdi geri al. Hedonik adaptasyon. Hmm. Şimdi en büyük dertler. Nedir mesela en büyük dertler? Sağlık, aile, kız, aşk, para, okul.
Okul.
Başka dert söyleyin abi bana Direncan. Dertlerini söyle.
Abi okuldan büyük dert mi var be?
Tamam, devam et. O sana göre öyle.
Tamam abi. Evlilik kız aşka giriyor.
Aynen, evlilik de kız aşkı.
Şöyle dur.
En büyük dert harbiden o abi.
Burun devrim.
Burun.
Burun mu?
Ha tamam. Devam edelim abi.
Cidden başka. Yazalım abi, çete soralım.
Burun. Başka abi. Ha, YouTube'lar başladı.
Sınavlar. Okul, okul yine
Okulun içerisine
Bunu
sınavlara çıkartıyor.
giriyor.
büyütelim de. Bir daha yazayım, olmadı. Çirkin gözüküyor yani. Madem yapıyoruz düzgünce yapalım. En büyük dertler. Okul, para, aile, kız, aşk. Ne var başka?
Saç.
Saç, burun,
Boy, kilo.
boy, kilo olabilir abi. Herkesin dertlerini bir toptan yazalım şuraya. Ölüm. Ölüm dert değil abi. Öldün mü? Ee, diğerlerine dert oluyor.
Ölümü dert kalmıyor.
Aynen.
Sektöre hoş geldin.
Aa, şimdi hedonik adaptasyon. Mesela ben on yedi yaşında olayım. En büyük derdim okul olsun. on sekiz olayım. Üniversite sınavına gireceğim. Çok yoğun baskı var ailemden. En büyük derdim bu benim. Birinci sıradaki derdim bu. İşte ikincisi tamam. Çok param yok. Mesela işte iPhone almak istiyorum ya da bilgisayarımı güncellemek istiyorum. Para yok. İşte annem babam boşanmış. Mesela ben ayrı bizimkiler. Aile daha biraz huzursuzluk oluyor. Bu üçüncü derdim olsun. Ya da işte ulan bir tane çok tatlı kız var böyle, evi arabayı basacaksın, hayatını adayacaksın, çok seveceksin. Kız sana bakmıyor. Kız. Aşk zaten aynı şey şunu.
Mesela Evrim'in şu an arkadaşlar, Evrim'in Evrim'in en büyük derdi şu. Burun. Bu evrimde birinci sırada geliyor, tamam mı? Hayattaki dertleri bu şekilde sağlıklı bir açıyla bakarak çözebilirsiniz. Yani en azından beyinde çözersiniz. Evrim birinci derdi burun. Burnu paramparça, hakikaten slime gibi kaynaması için normal bir estetik ameliyatın oturması bir yıl. altı ayda şeklini alıyor. Bir ayda acılar geçiyor. Bir ay boyunca acı çekecek bu adam. Sadece burnunu düşünüyor işte, karıyı, kızı, okulu, parayı, aileyi düşünmüyor. Çünkü işte ailesi iyi şu an, sağlıklı. İşte Allah'a şükür. Parası var. Okulu zaten denginde. Kız yok ama dert etmiyor şu anda. Çünkü adamın derdi bu. Burun. Şimdi bu burun çözüldüğü anda dertler hiçbir zaman bitmiyor. Bak niye bitmiyor? Burun bitti. Tamam, bir yıl geçti, burun düzeldi adam ya da altı ayda.
Hoş geldin.
Bu sefer işte şuradaki dertlerden birisini alacak ve en çok taktığı dert o olacak. Gene şunlardan, şu kümeden birini alacak. İşte hedonik adaptasyon bu. Her zaman derdi olur insanın. En yüksek, en çok kafanızı taktığınız şey nedir? Mesela benim işte şu sıralar Twitch iyi yayın yapmalıyım. Çok iyi. Gelen herkese eğlenmeli. Twitch. Twitch oldu mu? Hmm, YouTube kötü gidiyor. YouTube'u toparlayalım. Çok abonemiz olsun, milyonlar olsun. Mesela sallıyorum. Ya da işte sağlık derdi. Beynimde bir tane uğur çıksa bittim ben. Hepsi yalan oldu. O zaman en, en büyük dert işte o uğur oluyor. O yüzden her zaman benim ilk ilk endişem sağlık mesela. Hikaye aynen böyle. Herkes şu an chat'e derdini yazıyor mesela. Dertler hiçbir zaman bitmiyor.
Dert çipet gibi değil.
Beyninizde çözebiliyorsunuz işte. Ulan şu geçse bu olacak.
Saç mı? Bu iki dakika telefonla konuştum. İki dakika ya.
Mesela dirençin bakalım aynı tabloya.
<laughs> Abi.
Göbek.
Çok çok takmıyor da tamam.
Göbek yaz.
Boy ve kilo var.
Kilo.
Göbek. Kilo da değil, göbek.
Tamam, saç ve kilo. Şimdi saç ektirdik. Spora gitti. Kaldı gene burada dertler bak. Dertler bitmiyor.
Okul geliyor sonra.
Ha, okul. Çok sağlıklı. Okul, o zaman mezun oldun Direncan. Bu sefer para kazanman gerekecek. Parayı dert edeceksin. Sevgilinle evlenmen gerekecek.
Aynen.
E, para geri geldi sonra.
Ya para gitti ama.
Ev, evlenince para geri geldi abi dert olarak.
Sonra
<laughs>
evlenince para geri geliyor ve mesela ailen de artık yaşlanacaklar bu sefer, herkes de oluyor. Sağlık problemleri Allah korusun başlamaya başlıyor. Hiçbir zaman bitmiyor yani. İşte buna hedonik adaptasyon deniyor. Hepimizin çok yüksek bir yerde bir derdi var. O düştüğü gibi tak. Yani
Ama ne yazık ki dertler öyle iki tane devlet darbesiyle silinmiyor abi.
evet, yıllar geçmesi gerekiyor.
<laughs>
Yalnızlık diyen var. Tipim sıksam mermi yön değiştir diyor biri.
Hayda.
Haydi.
Çok ağır konuşmuş.
Ee, evet. Yani şu bizim mesela dert işte grafiğimiz olsun, bir olay yaşadık, çok arttı derdimiz. O olayı çözdüğümüz anda azalıyor ama gene en büyük derdimiz buradaki oluyor.
Başka.
Başka bir dert oluyor bu sefer. Her zaman bir derdimiz oluyor. Bunu beyinde çözmek lazım arkadaşlar. Ya bunu da bana bunun işin uzmanları öğretti. Sizin hani psikolojiniz daha sağlıklı olsun diye her zaman bu hedonik adaptasyon muhabbetine ihtiyaç duyabiliyorsunuz.
İzninle ben de bir şey yapmak istiyorum abi.
Tabii. Bir troll kokusu alıyorum ben.
Aa, kalem.
Solda.
Bu mu?
Evet.
Hı hı.
Hep yapmak istemişimdir.
Allah belanı versin sen ya.
Haydi.
Bunu yaptın mı cidden ya?
Abi bu işte hedonikteki amaçlı.
<laughs> altmış ikiden tavşan tasyon.
<laughs> F T'deki derdim buydu değil mi senin?
Ben ciddi bir şey, ben ciddi bir şey söyleyebilir miyim?
Direncan işte bak, ciddi olaylara bakış açısı bu.
<laughs>
O yüzden hep neşeli bu adam abi.
Abi.
En büyük derdimiz tavşan otu T R olsun arkadaşlar.
Aynen tavşanı.
Ben niye demek yedim?
Ben, o kulaklarla ben bir demetçiyim Allah aşkına lütfen.
Peki ben bir şey söyleyebilir miyim burada?
<laughs> Şimdi lütfen.
Evet.
Ciddiye gireceğim ama ben.
Evet.
Direncan gibi girmeyeceğim. Şu grafiğe girebilir miyiz? Üstteki. Şu.
Evet.
Mesela bende olan da şu abi. Okun kırıldığı yer var ya.
Evet.
Ben mesela maksimuma çıkıp orada bir kırılma anı oldu ve şu anda hiç derdim yok mesela.
Şöyle gidebilirim.
Hiç umurumda değil.
Tamam, insanları çok büyük sıkıntılar, çok büyük olaylar değiştirebilir.
Evet. Mesela bende kırıldı, ben hiç umurumda değil yani.
Kanka istersen o o dragonları istersen şey yap, Steam hesabını bir çaldır, dert sahibi edelim seni.
Mesela bak şöyle bir durum var.
Ha.
<laughs> Dragonları bana.
İşte saç, sakal, kilo.
Çok fani şeyler geliyor değil mi sana şu anda?
Değil mi? Boş yani.
Ama yaşadığın olaylarla alakalı.
Yani bir şeyi yok. Ya çünkü bugün benim için mesela bugün şu anda burada çok mutluyuz.
Sektöre hoş geldin. Evet.
Aynen.
Mutluyum abi, yeter. Fazlasını düşünmeme gerek yok. Şu anda burada mutlu olmak için paraya ihtiyacım yok. Tamam mı?
Hı.
Çok şükür. Sağlık çok önemli ama o hakikaten çok önemli.
Evet.
Hasta olsak burada eğlenemeyiz.
<coughs> Hep söylerim ben.
Tamam mı? Onu sağlığı bir kenara koyuyoruz. Ama paraya ihtiyaç yok. İşte karı kız derdimiz yok. Mutluyuz, eğleniyoruz. İşte bakıyorsun okul unuttuk.
Sektöre hoş geldin.
O kaldı. Anlık. Mutluyuz yeter abi. O yüzden
Vay be.
Aynen öyle. H bir Z bir tişörtünü giymişsin kardeşim. King falan.
Kral tişörtü.
Yani hikaye bu arkadaşlar. Benim sizle paylaşmak istediğim şey.
Çok net anlattın abi.
Net anlattım yani, bu hani geyik taşak bir muhabbet değil.
Çok net yani. Aynen.
Hakikaten hayatın kendisi böyle. on yaşında olan kardeşimiz var. elli yaşında olan abilerimiz var izleyici olarak. Değişiyor o skala her zaman.
bir tane yorum gördüm.
Ne yazmış?
Boy kaldı yazıyor böyle.
Boy... Hmm.
Hayır.
<laughs> O da benim derdimdi falan.
Onu es geçtik.
Ee,
Ya öyle saç maç yaparsan işte.
Kanka saçı ben eklettirdim, özür dilerim.
yani her zaman bunlar değişiyor. Hani ben de birazcık tecrübe sahibi bir insan olduğumu düşündüğüm için sizle paylaşmak istedim. Daha mutlu, daha huzurlu olun diye. Olaylara bakış açısı çok önemli. Yani işte bizim evimizde mesela gökyüzünden bakınca nokta kadar gözüküyor. Dibine girince kocaman bir yapı gibi gözüküyor. Aynı dertler de öyle, bakış açınızla aslında alakalı. Hani rahatlayın istedim.